Çalışman gereken dersler çok mu birikti? Şimdi gel seninle güzel bir ders çalışma programı hazırlayalım. matematik delisi nokta com'a gir ve senin için hazırladığımız ders çalışma programını indir. Çizelgede öncelikle hedef kısmını inceleyelim. Bu kısma eksik olduğun konuları ve kaç soru çözmen gerektiğini yazmalısın. Üslü sayılarda otuz soru, asal sayılar yirmi soru, Türkçeden, zarfi konusundan yirmi soru gibi. Hedeflerimiz bunlar olsun. Demek ki bu hafta toplam yüz soru çözmemiz gerekiyormuş. Şimdi okuldan gelip dinlendikten sonra o akşam çalışman gereken iki dersi hedeflerin arasından seçmelisin. Bu iki dersi seçerken mümkünse bir sözel ve bir sayısal ders seçmen derse daha iyi odaklanmana yardımcı olacaktır. Bir hafta boyunca her akşam okuldan döndüğünde o günün programını hazırladığını ve tüm haftayı bu şekilde bitirdiğimizi varsayalım. Ve şimdi geldik en heyecanlı kısma. Toplam çözdüğümüz soru sayısı yetmiş çıktı. Hedefimize yaklaştık ama tam istediğimiz olmadı. Demek ki daha çok çalışmamız gerekiyormuş. Bu takvimi tutarak bunu görebilir ve bir sonraki haftaya daha programlı çalışabiliriz. Ve unutma, her hafta bu sayıyı arttırmaya çalışmalısın. Hadi şimdi hedeflerini belirleyip o günkü programını hazırla. Odanın duvarına as ya da defterinin arasına koy mutlaka. Daha fazlası matematik delisi nokta com'da.